Hepinize merhaba arkadaşlar. Clash Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Son Kale adlı klanımızda bir klan savaşındayız arkadaşlar. Klan savaşı içeri çekeceğiz dostlar. dört, iki ayrı hesabımızda dört tane saldırı hakkımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Üçlenmeyen üç tane köyümüz var arkadaşlar. beş numaraya saldırmayacağım. beş numaraya başka bir arkadaşımız var. O saldıracak. O yüzden beş numaraya bırakacağız. beş numara haricinde şu kalan bir, iki ve üç numarayı üçlemeye çalışacağız bugün sizlerle beraber arkadaşlar. dört tane saldırı hakkımız var. iki farklı hesapta. iki farklı hesapta da saldırı yapacağız arkadaşlar. Umarım güzel üçlükleri size izletirim dostlar. Ee, videoya geçmeden önce arkadaşlar kanala abone olmadan izleyen arkadaşlarım abone olsalar ve videoya like atmayan arkadaşlar da like atarsa sevinirim. Sizler abone olup like attıysanız arkadaşlar ben de şöyle e, ordumuzda bir güncelleme yaptım dostlar. E, bir değişiklikler kattım ordumuza. Takviyemi alayım. Şöyle gelin. Bir numaradan başlayalım arkadaşlar. Şöyle bir gözlük yapalım önce bir numaraya. Bakalım buraya ne yapabiliriz. Dostlar öncelikle şampiyon yürüyüşü yaparak şu kartal topuna doğru bir yürümek istiyorum. Büyük ihtimalle kartal topunu indiremeyeceğiz ama sıkıntı yok. Bir yürüyüş yapalım oraya doğru diyorum. Kartal topuna yürüyüş yaptıktan sonra şu kışladan doğru içeriye girişimizi yaparız. Sarmaşık büyüsünü şu kaya saçağın üstünde şu kısımda kullanırız diyorum. Ondan sonra düzgün ve güzel ilerlerse güzel bir üç yıldız atacağız inşallah. Şöyle bakalım, şampiyonumuzda roket mızrağımız var. Ee, aksiyon figürümüz. Bütün her şeyimiz hazır dostlar. Şöyle saldır dedim. Gitti. Haydi bismillah. Dediğim gibi arkadaşlar güzel giderse şu kartal topuna kadar ilerleyebilirsek şampiyonumuza umarım üç yıldız gelecek. Öyle ön sezilerim var. Kartal topuna tabii ki de şampiyonumuz yürümek gitmek isterse, canı isterse de kartal topunu indirirse indirecek gibi. Harikasın şampiyon. Evet, hemen oradan geri çekelim. Klan kalesi de zaten çıktı dostlar. Hiç riske girmeyelim. Şöyle ejderha birincilerimiz. Kaya balonu kullanalım. Köstebek kullanacaktım ama son anda kaya balonu hava ordusu da olduğu için biraz daha bir tık daha mantıklı geldi bana. Bir görmezlik büyümüz de fazladan kaldı zaten elimizde. Şöyle şurayı bir donduralım. Şurayı hemen bir sarmaşıkla kapatalım. Elimizde iki tane totem büyümüz var arkadaşlar. Totem büyüsü bayağı iyi iş yapıyor. Ordularım da artık totem büyüsünü de kullanmaya başladım. Belediye binasının indiği gibi hemen direkt koruyucu özelliğini kullanacağım. Şöyle kullanayım. Belediye binasının hasarından etkilenmek istemiyorum.
Şöyle birinci totemimi şurada bir patlatayım. Orayı sersemletelim. Bu arada arkadaşlar üç yıldız geliyor gibi. Şöyle bir totem daha. Evet arkadaşlar, çok rahat, çok profesyonel bir üç yıldız oldu. Ordumuza yaptığımız güncellemenin de etkisi de var illaki. Onun da etkisiyle beraber rahat bir şekilde burayı üçledik gibi görünüyor. Daha tam bitmeden saldırı üçledik demeyeceğim ama üçledik gibi dostlar. Aynen aynen üçledik. Rahat bir şekilde burayı üçlemiş bulunuyoruz. Bu ölümsüz meteor golemi oranın icabına bakıyor. Klan Kalesi'nde meteor golemi arkadaşlar bayağı iyi iş yapıyor bu alt seviyelerde. Kullanırsanız faydasını görürsünüz diyorum. Evet. Bir de birle başlangıcımızı yapıyoruz. Böyle giderse bir diğer hesabımızda sadece bir saldırı hakkımızı kullanacağız gibi görünüyor. Evet. Hemen şöyle gelin takviyemizi tekrardan alalım. Köstebeğimize dursun. Belki bakarsınız lazım olur. Buraya saldıracağız dostlar. Buraya nasıl bir şey yapsak? Nasıl bir şey yapsak? Merkezi büyük ihtimalle e, sarmaşıkla kapatacağım şu tarafı. Şu kaya saçarın olduğu kısmı şurayı sarmaşıkla kapatırız. Şampiyonla şu şurada bir boşluk gördüm. O boşluktan içeri doğru girsek, iki kaya saçarı indirsek aşağıdaki boşluktan doğru da ya da yukarıdan doğru girişimizi yaparız. Şöyle saldır diyelim. Telafi etme şansımız olduğu için arkadaşlar pek fazla da sıkıntı etmiyorum. Çünkü bir hesabımız da, da var biliyorsunuz. Telafi etme şansımız var. Gelemeyen üçlükleri telafi etme şansımız her şekilde olduğu için sıkıntı yok. Şöyle kaya saçarları indir. Ana ah yanlış kullandık. Kaya saçarı kapattık. Hemen şöyle açık bırakalım. Kaya saçarı indirsin bize şampiyon. Harika, çok güzel temizlik yaptı orada şampiyonumuz. Tamam, pek fazla daha uğraşma orada. Orayı kurcalama. Sıkıntı çıkar bize şampiyon. Hemen şöyle ordumuzu yollayalım. Ejder binicimiz, koruyucumuz, kraliçe, kral, kaya balonu. Şuradan şampiyonat özeline basalım. Direkt şu sarmaşık arka tarafı kapatalım. Çok güzel oldu. Çok iyi oldu. Merkezdeki bütün ağır savunmaları kapattık dostlar. Şimdi bütün etrafı temizleyeceğiz. Sarmaşıklar kalktıktan sonra zaten pek fazla bir şey kalmayacak. Ve burayı rahat bir şekilde üçleyeceğiz. Sarmaşık büyüsünü sonradan keşfettik arkadaşlar ama çok efsane bir büyüymüş. Geç keşfettiğimize biraz pişmanım.
Keşke daha öncesinden bu büyüyü keşfetseydik. Daha iyi sonuçlar elde ederdik. Şöyle bir totem. Hemen dönsünler ona. Şampiyonu bir rahat bıraksınlar. Bu arada tekte mi kalacağız ya, yapmayın sakın. Çok iyi gidiyordu saldırı. Aman aman. Heh. Yok yok, üç dedik üç dedik arkadaşlar. Bir an bir tekte kaldık gibi zannettim ama ordumuz sakin ol dedi. Burayı üç deriz. Evet. Harika, iki tane üçlüğümüzü atıyoruz. Evet dostlar. Üçüncü yıldızımız da gelir. Buradaki işimiz de biter. Evet, on bir yıldız olduk. Evet dostlar, buradaki işimizi bitirdik. Ben bir diğer hesabımıza geçip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, diğer hesabımıza geçtik. Geldik. Burada da şöyle bir ordumuz var dostlar. Burada e, biliyorsunuz kışlamızı basmadığımız için ejderha binicimiz yok. O yüzden o e, diğer hesabımızdaki ordumuz buraya entegre edemedik. Burada o yüzden süper ejderli bir ordumuz var dostlar. Yine ona benzer bir ordu. Güzel bir ordu da burada var dostlar. Şöyle takviyemizi alalım. Hemen gelin şu saldıracak olduğumuz üç numarayı sizlere şöyle bir gözlük yapalım. Dostlar üç numarada ee, daha basit, güzel, kolay bir köy var. Tam da bu hesabımıza göre bir köy dostlar. Buradan neler yapabiliriz diye bir bakalım. Aslında yukarıdan gitsek şöyle şu iki X yaylanın iki tanesini kıyasa çarpı şey özür dilerim büyücü kulesi, hava savunması falan bir şeyler indirsek burada. Oradan içeriye girsek ee, şey burada kullansak nedir o? İsmi gelmedi aklıma, sarmaşık büyüsünü özür diliyorum. Şu geri çağırma büyüsü yerine ben şampiyonu geri çağırmak yerine iki tane totem büyüsü almak istiyorum. Geri çağırma almış, almak istemiştim ama totem büyüsü sanki bir tık daha iyi olacak gibi dostlar. Totem büyüsü kullanacağım. Şöyle bir saldır diyelim. Hadi bismillah bakalım. Burada şansımız yaver gidecek mi? Şampiyon yürüyüşüne şöyle şuradan bir başlamak istiyorum. Tabii şampiyonumuz aşağıya ilerleyecek. İstediğim şekilde ilerlemeyecek. Sağ olasın şampiyon. Çok teşekkür ediyorum ya. Harika ilerliyorsun. Son kurşunumuzu sıkıyoruz ve şampiyonumuz tabii ki de özelliğini kullanalım bari de. Tekli kuleyi bari hiç yoktan alsın. Yukarıdan gireceğim arkadaşlar. Hiç risk atmak istemiyorum. Belediye binasına yakın taraftan. Yapalım, koruyucu, kraliçe, kral. Şampiyonumuzu orada feda ettiğimiz için zaten şampiyonsuz ilerleyeceğiz. Şöyle şurada bir sarmaşığı atalım. Biraz erken attım biliyorum ama kartal topu çalışıyor biliyorsunuz. Çalışmasını önlememiz lazımdı.
Şurada bir dondurma dağıtıyorum. Şu belediye binasını indirsek çok güzel olacak. Çok hasar yiyoruz orada. Klan kalemiz çok erken patladı. Burada patlayacağız gibi hissediyorum dostlar. İnşallah öyle bir şey olmaz ama biraz patlayacağız gibime geliyor. Köyü biraz hafif aldık ama hiç iyi şeyler şu anda görünmüyor. İnşallah tahmin ettiğimiz gibi kötü şeyler olmaz. Birinci totem büyümüzü kullandık. Kralımızın özelliği elimizde. İkinci totem için biraz beklemek zorundayım. Şöyle klan özelliğini kullanayım. İçeriye bir giriş yapsın. Şöyle ikinci totemi kullandım. Meteor golemi öldürmesin. Sanki olduğu gibi dostlar. Şu anda ordumuzun yapacağı işlere bağlıyız. Eğer güzel ilerleyip ölmeden bütün her şeyi öldürürseler biz de şansımız yaver giderse arkadaşlar üç yıldız gelecek gibi duruyor. Bakalım bakalım şansımız. Evet arkadaşlar büyük ihtimal aynen üç yıldız geldi dostlar. Biraz korktum üçleyemeyeceğiz diye çünkü ee, hesapta ordu durumu biraz kötüydü. Büyüleri baştan biraz hunharca kullandık. Gelmeyecek gibiydi. Evet çok güzel oldu. Gelmesi iyi oldu dostlar. üç yıldızın. Harika. Burayı da üçledik dostlar. Dediğim üzere e, bir tek beş numara kaldı üçlenmeyen. beş numaraya da bir arkadaşımız alacak olduğu için beş numaraya giriş yapmayacağız. O yüzden e, saldırı faslımız böylelikle bitiyor. Sadece şöyle takviye alalım da şuradan ganimet amaçlı şu üç numaraya bir sağ, pardon özür dilerim, buraya saldırmışız zaten. dört numaraya bir saldırı düzenleyelim. Hiç bakmadan direkt girişimi yapıyorum. Ganimet alma amaçlı şu dört numarayı bir üçleyelim. Ne yaparız burada? Şuradan şampiyon yürüyüşüyle bir başlayalım bakalım neler yapabileceğiz. Aman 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 aman. Şampiyonumuz az kalsın gittiydi. Görmezlik büyüsünü seçtim diye biliyordum, ben seçmemişim. Neyse özelliği gitsin zaten dostlar. Biz zaten biz kullanacaktık gitmeseydi özelliği de. Geri çağırma büyümüz olmadığı için nereden saldıralım? Şuradan doğru girişimizi yapalım. Süper ejderlerim, kaybolanımız, koruyucumuz, kraliçe, kral. Dondurma büyülerimiz elimizde bekliyoruz. Şöyle şurayı bir donduralım. Şu sarmaşık büyüsünü şurada bir kullanalım. Şurayı bir daha bir donduralım. Ah, tekli kuleyi dondurmak istiyordum. Asıl amacımız oydu ama donduramadık. Şu koruyucunun özelliğini kullanalım.
Son dondurmamız kraliçemizin özelliği. Hadi çocuklar, yapabilirsiniz. Daha zor olan köyü işledik. Buraya da işleriz ya. Sanki bir derseniz bir tık daha burası daha güçlüydü. Şimdi zorladı gibi bizi. Ordumuz çok sağa sola kaydı burada dostlar. İyi ilerliyor gibiyiz ama o tekli kule bizim canımızı okuyacak gibi bakıyor. Bakalım alabilecek miyiz onu? Hava patlatıcı çok sinir bozucu bir kıvamdasın şu anda orada. Bütün ordumun ölmesine sebepsin. Koruyucu alır o tekli kuleyi. Alırsın o tekli kuleyi. Evet. Tekli kule indi. üç yıldız geliyor dostlar. Kralımız topu oyalıyor. Zaten oyalamasa da sıkıntı yok. Evet dostlar. Böylelikle bir üç yıldız daha sizlere izletmiş bulunuyorum. Evet arkadaşlar. İki farklı hesabımızda dört tane e, harika güzel üç yıldızlar izlet, üç yıldızlar attık. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.